Bu kendiliğinden not defteri olan kalem. Fiyatı yüz altmış T L. Bu ise normal bir kalem. Fiyatı yirmi T L. Acaba bu iki kalem arasından hangisi daha iyi ve kullanışlı? O zaman test başlasın. Normal kalemimiz sıradan tükenmez olup sadece yazı yazabiliyorsunuz. Peki bu nasıl bir yazı? Size reçete yazdım. Reçeteniz burada arkadaşlar. Kendiliğinden not defteri olan bu kalemi Türkiye'de bulamıyorsunuz. Sizlere bir sorum var. Ben bu kalemi sizler için yurt dışından toplu bir şekilde getirip sizlere satabilirim. Yani Mucci'den benden almak ister misiniz? Videonun yorumlarına yazın. İstişare yapalım kendi aramızda. Biz bize. Not kağıdı olan bu kalem de normal bir kalem gibi aslında. Siyah renkte bir tükenmez kalemi. Bakın burada yazısını yazıyorum. Gözler kanadı gözler. Ama içerisinden bu şekilde bir kağıt çıkıyor. Mesela bu not defterini nerede kullanabilirsiniz? Okulda sınavdasınız, öğretmen sınıfta. Siz de notlarınızı yazdınız bu kağıda. Sonuçta kopya değil, sadece notunuzu yazdınız. Sınav çözerken bir soru çıktı, notunuza bakıp yaptınız mesela. Yani bu bir kopya değil. Sonuç olarak bence bu not kağıdı olan kalem kazandı. Peki siz olsanız bu kalemi satın alır mısınız? Ona göre belki bunu satarım size.